Bir Kuzey Macerası. Fakat okyanusun üzerinde yelkenleriyle bir gemi göründü ve rüzgarın nefesiyle giderek daha da büyüdü. Deliklerden temiz su akıyor ve erkekler telaşla pompaları çalıştırıyordu. Dümende güçlü bir adam duruyor, gözleriyle suyun derinliğini ölçüyor ve gök gürültüsü gibi sesiyle emirler veriyordu. Gözleri derin suların mavisi gibi açıktı ve başında bir deniz aslanı gibi gür saçları vardı. Saçları güneyde hasat edilmiş başak sarısı rengindeydi. Son zamanlarda uzaktan gelip geçen gemileri görüyorduk ama Akatan kıyısına ilk gelen gemi buydu. Ziyafet bozuldu ve kadınlar ve çocuklar evlere kaçışırken erkekler ellerinde okları ve mızraklarıyla bekledi. Fakat sahile adım attıklarında yabancı adamlar kendi işleriyle haşır neşir oldukları için bizi fark etmedi. Denizin çekilmesiyle gemiyi karina edip dibindeki büyük bir deliği onardılar. Sonra kadınlar evlerden çıkıp geldi ve ziyafet devam etti. Deniz yükselince geminin çapasını derin suya attılar ve sonra yanımıza geldiler. Hediyeler getirmişlerdi ve dostça davranıyorlardı. Biz de onlara yer açtık ve cömertliğimden dolayı diğer konuklara verdiğim gibi onlara da hediye verdim. Çünkü bugün düğün günümdü ve ben Akatan'ın şefiydim. Gür saçlı adam da geldi. Uzun boylu ve güçlüydü. Her adım attığında sanki yer sarsılıyordu. Kollarını kavuşturup uzun uzun Unga'ya baktı ve güneş batıp yıldızlar çıkana kadar kaldı. Sonra gemisine gitti. Şölen bitince Unga'yı elinden tutup evime götürdüm. Şarkılar söylendi ve gülüşmeler oldu. Böylesi zamanlarda olduğu gibi kadınlar ayıp şeyler söylediler. Fakat biz umursamadık. Daha sonra insanlar bizi yalnız bırakıp evlerine gitti. Tüm köy sessizliğe bürünmüştü ki geminin şefi evime girdi. Yanında siyah şişeler vardı. İçip eğlendik.